Arkadaşlar selam, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parodileri, karakterleri, gerçek hayattaki görünüşleri Vol 2 çekiyoruz. Yani ikinci bölüm arkadaşlar. İlk bölümünü çektik. Çok fazla ilgi göstermişsiniz, beğenmişsiniz ve yorumlarda çok fazla abi ne olur ikinci bölüm gelsin, ikinci bölüm gelsin gibi birçok yorum gelmiş. Ben de tabii sizi kıramadım ve Minecraft parodilerinin gerçek hayattaki görünüşlerinin ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bir tık değişik olacak karakterler. Ama ondan önce videoya çıkanları okuyalım. Sonra da bu ekranda arkadaşlar gerçek karakterleri hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve 3. bölümü istiyorsanız, 3. bölüm isteyen varsa arkadaşlar yorumlara yazıp beğenmeyi unutmasın. Hadi videoya çıkanları okuyalım. Arkadaşlar videoya çıkanlar Crafting demiş ki abone oldum, like attım, yorum attım, bildirimleri açtım demiş arkadaşlar ve videoya çıkmış arkadaşlar. Şu anda 9 abonesi var. Yarın bir gün arkadaşlar 200 aboneye kadar ulaşabilir. Çünkü videoya çıktı. Herkes onu gördü şu anda. Roblox vakti arkadaşlar 50 abone olmuş ve yazmış ki abi abone oldum, like attım, ne olur beni de tabloya çıkar lütfen demiş. Ve arkadaşlar o da yakında 300 aboneye geçebilir. Çünkü herkes Roblox vakti ve Crafting kanallarına abone olacak. Siz de videoya çıkanlar kısmında olmak ister misiniz? İsteyenler arkadaşlar abone oluyor. Bildirimleri açıyor arkadaşlar. Videoyu beğeniyor. Ondan sonra attığı yorum videoda çıkıyor arkadaşlar ve herkes o kanala abone oluyor. Şimdi arkadaşlar 3. bölüm için bu arada abone olmayı unutmayın. Minecraft Parodileri kanalını da sevenler abone olabilirler. Hadi bakalım videomuza geçelim.